İş dünyası belirli konuları açıklamak için benzetimler yaparken çoğu zaman mitolojik unsurlardan yararlanmış. Yönetim teorileriyle ilgili yapılan çalışmalarda da buna benzer bir örnek var. Charles Handy 1978'de yayınlanan Gods of Management, Yönetim Tanrıları isimli kitabında organizasyonlardaki yönetim stillerini açıklamak için antik Yunan tanrılarının özelliklerini kullanmış. Bu kitapta 4 farklı yönetim tarzına ilişkin açıklamalar yer alıyor. Bu tarzların farklı kombinasyonlarının pek çok organizasyonda olabileceği fikri savunulmuş. Bunlardan birincisi Zeus kulüp kültürü. Zeus, Yunan tanrılarının en yücesi ve yöneticisi olarak bilinir. Gücün merkezinde yer alır. Bu benzetmeyle kulüp kültürleri kişilerin yakınlığı üzerine kurulmuştur. Bir kişi kulübün merkezine ne kadar yakınsa güce de o kadar yakın olur. Bu kültür liderle ilişkilerin resmi ünvan ve konumlarından daha önemli olduğunu ortaya koyar. İkincisi Athena'nın görev kültürü. Athena, Antik Yunan'daki bilgelik tanrısı ve problem çözücü profiliyle öne çıkıyor. Dolayısıyla Athena kültüründe kişilerin problem çözme konusunda uzmanlaşmış olduğu varsayılır. Bir diğeri Apollo tanrısının simgelediği rol kültürü. Apollo mitolojide düzen ve kuralları ortaya koyan tanrı olarak biliniyor. Bu kültürde prosedürler ve prensiplerle yönetilen şirketlere rastlarız. Diğer bir yönetim kültürü şarap tanrısı Dionysios ile simgeleniyor. Bu tanrı bireysel özgürlüğü temsil ediyor ve kişi kültürü olarak ifade edilen yönetim profilini yansıtıyor. Kişi kültürlerinde çalışanlar uzmanlıklarına göre serbest çalışma rutini benimserler ve yönetim gereksiz bir fonksiyonmuş gibi görülür. Handy'nin ortaya koyduğu bu dört farklı tipoloji şirketlerin dinamiklerini analiz etmek için kullanılabilir. Aynı zamanda belirli önyargıları ve inançları anlamaya da fırsat verir. Şirketler büyüdükçe ve çok uluslu hale geldikçe yönetim fonksiyonu biraz karmaşık olmaya başlar. Gelişen teknoloji ve yeni iletişim yöntemleri de hesaba katıldığında hayatı basitleştirmek için üretilmiş sistemlerin bazen daha büyük karmaşalar yarattığını görebilirsiniz. Yönetim tanrıları profillerinden hangisini seçeceğine karar vermek için yöneticilerin çalışanların algılama ve motivasyon faktörlerini de hesaba katması gerekir. Peki siz bu yönetim kültürlerinden hangisini daha çok benimsiyorsunuz?